Do You Copy geçtiğimiz aylarda canımın Fears to Fathom çektiği bir dönemde keşfettiğim bir oyundu. Ama o dönem sanırım hevesim kaçtığı için oynamamıştım. Bugünlerde de şöyle bir oyun vardı deyip bakmak istedim. Öncelikle oyun ücretsiz ve itch.io üstünden indirip oynayabilirsiniz. Oyun yaklaşık 20 dakika civarı sürüyor. Ama Türkçe dil seçeneği maalesef yok, onu da belirteyim. Oyunda bir ormandaki kulede gözcülük yapıyoruz ama bu ormanda garip olaylar yaşanıyor. Bir de bunlara şahit olup kaybolan bir kampçıya yardım etmeye çalışıyoruz. Ayrıca oyunun toplamda 4 farklı sonu var ve ben hepsine ulaştım. Bu yüzden sizlere hepsinden tek tek bahsedeceğim. Şimdi videoya geçmeden önce eğer içeriklerimden keyif alıyorsanız bir beğeni ve yorum bırakırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca bir önceki videoda da duyurmuştum. Canlı yayınları tamamen bu kanalıma taşıdım. Onlardan ve yeni gelecek videolardan anında haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdi hazırsanız Do You Copy'ye geçiş yapalım. Oyunumuz 1999 yılının bir yaz gecesinde çalıştığımız kulenin tepesinde başlıyor ve atmosfer gerçekten huzur verici. Yani beni bıraksanız şurada saatlerce ormanı ve gölü izleyebilirim. İlk olarak dikkatimi bizim dışımızdaki başka bir kule çekti. Onun da ışıkları yanıyor. Yani bu ormanda yalnız değiliz. Ama hemen sonrasında gördüğüm kuledeki, yani ikinci kuledeki abimiz bizimle iletişime geçip evine gideceğini söyleyince yalnız olacağımızı anladım. Yani koca ormana tek bakan kişi biziz. Ama yapacak bir şey yok deyip kendisine tamam dedikten sonra etrafa bakarsak öncelikle masanın üstündeki bazı notlarla karşılaşıyoruz. Bu notlarda bazı teoriler ve kayıplarla ilgili yazılar var. İlkinde koca ayak, UFO'lar ya da keçi adam gibi yaratıklardan bahsedilmiş. Bunun dışında bulunan bir yürüyüşçü, merdivenler ve park yönetimin bir şeyleri bildiği yazılmış. Fakat bunların hiçbiri tam anlamıyla bir şeyleri açıklamıyor. Sanki karakterimiz bir şeyleri araştırırken kendisine ufak tefek notlar almış gibi. Ayrıca ikinci notta ise 1922 yılında başlayan ve 1998'e kadar uzanan bir aralıkta tam 45 kişinin kayıp olduğu ile ilgili yazılar var. Ama bu olaylarla ilgili kanıtların yetersiz olduğu ve yerel kütüphaneden daha çok bilgi edinebileceği de belirtilmiş. Bundan sonra kabindeki panoya bakarsak da az önce bulduğumuz notlarla ilgili pek çok haber ve çizimle karşılaşıyoruz. İlk haberde toplamda 4 yürüyüşçünün yakın zamanlarda kaybolduğu bildirilmiş. Hatta burada yazana göre Michael Leeds adında bir adam tarafından geçtiğimiz yıllarda bazı korkunç suçlar da işlenmiş. Ama tabi bu kaybolan 4 kişi ondan ayrıymış. Ayrıca bölgede yaşayan pek çok insan iki ayaklı bir hayvanın ağaçların arasından kendilerini izlediğini söylese de yetkililer onların sadece ayı gördüğünü söyleyip bu tanıklıkları reddetmiş. Bir sonraki gazete parçasındaki haberde yerel bir adamın arkadaşlarıyla yürüyüş yaparken onlardan bir süreliğine ayrı düştüğü ve ormanın içinde iki ayaklı bir hayvan gördüğünden bahsedilmiş. Bu adamın iddialarına göre bu bir koca ayakmış. Kendisi tam onun fotoğrafını çekeceği esnada ise arkadaşları ona seslenince mecburen grubunun yanına gitmiş. Fakat arkadaşlarının yanına gidince garip bir durum oluşmuş. Aslında arkadaşları kendisine seslenmemiş. Yani onu çağırmamışlar. Bu haber bundan oyundaki zamanımızdan 7 yıl öncesinde yani 1992 yılında yayınlanmış. Ve buradaki olay bana adama seslenenin belki de bir başkası ya da bir yaratık olabileceğini düşündürttü. Bunun hemen yanındaki haber ise ilk baştaki haberde ismini gördüğümüz Michael Litz ile alakalı. Bu adam da az önceki haberle aynı yılda yani 1992 yılında tutuklanmış. Kendisi bizim çalıştığımız yer olan Racewind Gölü civarında sık görülen biriymiş ve buradaki saldırılardan sağ kurtulan biri tarafından suçlanmış. Bu kişi kendisini Michael'ın zorla kaçırdığını ama sonrasında ondan kurtulup parkta artık kullanılmayan bir gözcü kulesine sığınıp orada ondan saklanarak hayatta kaldığını iddia ediyormuş. Ve burada Litz'in bu konuyla ilgili davasının yakında görüleceği yazılmış. Tabi günümüzde bu dava çoktan görülmüş ve ilk haberden anladığımız kadarıyla adam suçlu bulunmuş. Bunun dışında 1999 yılına yani olduğumuz yıla ait Jace adındaki bir kadının ve 1991 yılına ait Leon adındaki bir adamın kayıp ilanları var. Onların dışında ise bu iki ayakları üstünde duran hayvanı düşünerek çizilmiş bazı resimler var. Bunlardan biri bir yarasayı andırırken biri de dört bacaklı ama örümcek gibi bir vücudu olan bir ayıyı andırıyor. Bir de ayı kafalı yine iki ayak üstünde duran bir çizimin yanına keçi adam olabilir mi diye bir not düşülmüş. Bu keçi adamla ilgili ileride bazı bilgiler vereceğim. Ama biz şimdilik panoya bakmaya devam edelim. Tüm bunlardan hariç bir de park yönetiminin bazı duyuruları var. Bunlardan önemli olan ise son zamanlarda yine kayıp vakaları yaşandığı için parkın ziyaretçilere kapalı olması. Yani parka girmek şu anda çalışanlar harici tamamen yasak. Her neyse, aslında ben bunları okurken telsizden bir adam bana seslendi. Ancak ben sonuçta bu bir oyun, onunla etkileşime girmiyordur diye düşündüğüm için hiçbir şey yapmadan okumaya devam ettim. Fakat sonrasında şöyle bir insana ait olamayacak bir çığlığı duyduktan sonra oyun sonlandı. Yani muhtemelen o çığlığı atan şey her neyse bana ulaşmaya çalışan zavallı adamı öldürdü. Her sonda da bir gazete haberi karşımıza çıkıyor. Ulaştığım ilk sondaki haberde az önce gördüğümüz çizim var. Yazıda ise parkta bir yürüyüşçünün daha kaybolduğu anlatılıyor. Park yönetimi yaptığı açıklamada yürüyüşçünün bir ayı saldırısının kurbanı olduğunu ve adamın eşyalarının ayıların sık görüldüğü bir yerde bulunduğunu söylemiş. Ama park korucusu yani biz bu olayda başka şeylerin olduğunu ve bir yaratığın adamın sesini taklit ettiğini söylemişiz. Yani aslında hikayede biz bize seslenen şeyin bir insan olduğunu düşünmediğimiz için cevap vermemişiz. Hatırlarsanız yine ilk gördüğümüz haberlerin birinde bir adamın kendisine arkadaşlarının seslendiğini duyduğunu ama öyle bir şeyin asla yaşanmadığını okumuştuk. Yani burada bir yaratık varsa insanların seslerini taklit ediyor olabilir. Her neyse, biz artık gerçekten oyunumuzun işleyişine girişelim. İlk başta Kule 2'deki agamız evine doğru yola çıktıktan sonra bir adamın bize telsizden seslendiğini duyuyor.
Bu adama karşılık verdiğimizde kendisi bizden yardım istiyor. Söylediğine göre kaybolmuş ve bir şey kendisini kovalıyormuş. Ona nerede olduğunu ya da neyin kovaladığını sorabiliriz. Ama hangisini sorarsak soralım adam bilmediği cevabını veriyor. Ardından da burada ölmek istemiyorum, bana yardım et dediğinde biz de kuledeki projektörü yakmaya gidiyoruz. Aslında bu ışık sürekli açık kalmalı ancak üstünde yazana göre bizim projektörde bir arıza varmış ve park yönetimine bildirilmiş. O yüzden sadece biz tutarken açık kalıyor. Ama bu bile adam için yeterli. Bunu yaptığımızda bizi gördüğünü söyleyip teşekkür ediyor. Artık kendisi bize doğru gelecek. Hatta iletişimi hiç kesmiyor ve bize olayları anlatmaya başlıyor. Sadece kamp yapmaya çıkmış. Tek başına 1-2 gün kafa dinlemek istemiş. Ama bunun bir hata olduğunu söyleyip anlatmaya devam ediyor. Fakat bir süre sonra özür dileyip saçmaladığını söyleyip seni işinden alıkoymayayım dedikten sonra susuyor. Biz de bu sırada işimizi yapıyoruz. Yani manzaranın tadını çıkarıyoruz. Bu çok önemli bir iş. Bir süre sonra da abimiz bizimle bir kez daha iletişime geçiyor ve bir yol ayrımında olduğunu söyleyip nereye gitmeliyim diye soruyor. Burada yapmamız gereken şey de haritaya bakıp onu doğru yere, yani bizim kulemize, kule 4'e ulaştırmak. Bu yüzden ben kendisine soldan devam etmesini söylüyorum. Bir süre sonra az önceki adamdan başka biri telsizden hemen kaç diye sesleniyor. Ama ana karakterimiz bunu tam anlayamadığı için seni duyamadım, tekrarlar mısın dediğinde ilk başta konuştuğumuz kaybolan kampçının sesini duyuyoruz. Kendisi bize sen orada iyi misin, ben sana hiç seslenmedim ki dedikten sonra birazdan yanına ulaşmam gerek değil mi diye soruyor. Yani bize bayağı yaklaştı ama yine bir süre sonra az önce duyduğumuz çığlığı duyup abimizin el fenerinin ışığını görüyoruz. Kendisi de bize çok paniklemiş şekilde bunu duyup duymadığımızı soruyor. Hemen telsize koşup sakin olmasını ve sadece patikayı takip etmesini söylesek de çok korktuğu ve o şeyin hala peşinde olduğu cevabını veriyor. Hatta ondan kaçarken bir kez daha kayboluyor. Kendisi yoldan çıkmış ve ormanın üstüne eski bir madenin olduğu bölgeye gelmiş. Burada ona ya madene doğru git ya da göle doğru ilerle diyebiliriz. Göle doğru ilerlerse ayıların olduğu bölgeye gideceği için ben madene gitmesini söyledim. Oradan da yolu biraz uzatsam bile tarif ederim ve kendisi beni bir şekilde bulur diye düşündüm. Bu da beni dinleyip dediğimi yaptı. Onun madene ulaşmasını beklerken yine yabancı bir ses bizimle iletişime geçip gölü izliyor musun diye soruyor. Eğer bu esnada arkamızı dönüp göle doğru bakarsak bizi izleyen iki koca gözle karşılaşıyoruz. Sanki bir yaratık ormanın içinden bizim kulemizi izliyor gibi gözüküyor. Bu da belki haberlerde insanların gördüğünü söyledikleri iki ayak üstünde duran hayvan ya da yaratık olabilir. Ama belli ki kendisi dev gibi. Ama biz kulenin balkonuna çıktığımız anda ortadan kayboluyor. Ayrıca yine belli bir süre sonra kaybolan adam bizimle iletişime geçip benimle dalga mı geçiyorsun diye çıkışmaya başlıyor. Fakat ona durumun öyle olmadığını söylüyoruz. Tam bu esnada yine başka bir ses araya girip bunu kurtarmaya gidecek misin diye sorunca normalde cevap verecek olsam da maalesef karakterimiz herhangi bir cevap vermiyor. Birisi sanki bu abiyi kovalıyor gibi ve sürekli Bizimle de iletişime geçip sanki bizimle de dalga geçiyor. Ya da hatırlarsanız ses taklit edebilen bir yaratık vardı. Belki de bizimle iletişime geçen bu yaratığın bizzat kendisidir, bilmiyoruz. Abimiz patikayı takip ettikten sonra yine bir yol ayrımına geliyor. Burada istersek onu boşalan kule 2'ye gönderebilir, istersek de yanımıza gelmesi için daha uzun yoldan devam ettirebiliriz. Ben tabi boş kuleye göndermek istemediğim için kendisine yolu takip edip bana doğru gelmesini söyledim. Burada da abimiz birinin kendisini izlediğini hissettiğini söyledikten sonra yine aynı çığlığı duyuyoruz. Hemen ardından da kendisinin sesini bir kez daha telsizden duyuyoruz. Fakat bize bu sefer orada öleceksin dedikten sonra oyunumuz sonlanıyor. Yani burada bizimle konuşan aslında ormandaki yaratıktı. Ve kaybolan adamı öldürdükten sonra bizi de öldüreceğini söyledi. Fakat bu son aslında oyunun başında hiçbir şey yapmadığımız sonla aynı. Yani yine bize hiçbir şey olmuyor. Fakat maalesef adam hayatını kaybediyor. Bunun dışında eğer adam ilk kaybolduğunda kendisini göle doğru gönderirse yine bir süre sonra iki yol görüp bizimle iletişime geçiyor. Bu yollardan biri direkt olarak bizim kulemize gelen yol ve diğeri ise kule 2'ye doğru giden yol. Burada hangisini seçersek seçelim yaratık adamı kovalarken abimiz bir kez daha yoldan çıkıyor ve kendisiyle iletişimi kaybediyoruz. Bundan biraz sonra ise hep duyduğumuz diğer sesin bize telsizden seslenip kaçmalısın demesiyle birlikte gördüğünüz gibi keçi boynuzları olan bir yaratık kapımızı çok sert bir şekilde vurmaya başlıyor ve oyunumuz burada sonlanıyor. Bu seferki haberin başlığı ise Grace Wind canavarı yine saldırdı. Haberden de anlıyoruz ki hem kaybolan adam hem biz maalesef Hakk'ın rahmetine kavuşmuşuz. Yürüyüşçü ve çalışan ki bunlar biz oluyoruz, tamamen kaybolmuşuz. Bize dair hiçbir iz bulunamamış. Bu da daha önce defalarca ortaya atılan keçi adam iddialarını bir kez daha alevlendirmiş ve insanlar bu duruma inanmaya başlamışlar. Keçi adam insanların seslerini taklit edebilen bir yaratıkmış. Bu arada cidden Amerika'nın bir bölümünde tıpkı koca ayak gibi buna dair bir inanış da varmış. Ama tabi insanlar buna inansa bile bu yaratığa dair hiçbir kanıt olmadığı için yetkililer durumu hayvan saldırısı olarak değerlendiriyormuş. Anlayacağınız bu sonda hem ana karakterimiz hem de kampçı maalesef hayatını kaybediyor. Üçüncü son için eğer yine abimizi önce madene oradan da kule 2'ye gönderirse kendisi oraya vardığında bize epey sinirleniyor. Hatta bu kulenin boş olduğunu söyleyip benimle dalga geçme, bu hiç komik değil deyip bize yardım etmemiz için yalvarıyor. Çünkü kendisi orada yalnız değilmiş. Anlayacağınız yaratık adamı takip etmeye devam ediyor. Ama bir süre sonra abimiz sakinleşiyor. Çünkü söylediğine göre o şey yani yaratık kendisini kovalamayı bırakmış. Ve kaybolan adam bu kuledeki ışıkların ne kadar parlak olduğunu söylüyor. Yani yaratık belki de ışığa gelemiyordur. Fakat hatırlarsanız bir yerin ışıkları yanmıyordu. Evet, bizim kulemizin ışıkları yanmıyor. Bu yüzden yaratık kampçıya saldıramazken maalesef yine bizim kapımızda ve bizi öldürüyor. Bu seferki haberde ise kule 2'de bulunan bir adamdan yani bizim kampçı abiden bahsediliyor. Söylenene göre kampçı adam şoktaymış ve çok korkmuş bir şekilde sürekli sesi benim sesimdi diye tekrarlıyormuş. Yani o da yaratığın kendi sesini taklit ettiğini fark etmiş. Fakat tabi o bulunurken biz ise kaybolmuşuz.
Ve bizimle ilgili tartışmalar sürüyormuş. Şimdi oyunun 3 sonuna baktık. 4. son ise oyunun en iyi sonu. Ve buna ulaşmak için yine adamı kule 2'ye göndermemiz gerek. Ama bunu yaparken oyunun en başındaki seçimde adamı sol taraftan değil sağ taraftan göndermemiz gerekiyor. Sanırım bunu yaptığımız zaman yaratık bizim tam olarak nerede olduğumuzu anlamıyor olabilir. Çünkü diğer her şeyi aynı yapmama rağmen bunu yaptığımda kampçı adam yine yaratıktan kurtuldu. Fakat kendisi bize başka hiçbir şey söylemeden veya hiçbir şey olmadan oyunumuz da sonlandı. Bu sondaki haberde ise yürüyüşçünün bir yaban hayvanı tarafından kovalandığı anlatılıyor. Hatta park yönetiminin bu sabah izinsiz giren adamı kulede bulduğu ve onun oraya bir park görevlisi tarafından getirildiği söylenmiş. Ancak burada park görevlisi yani biz herhangi bir röportaj yapmamışız. Böylelikle hiçbir sorun olmamış. Ancak tabi insanlar da ormanda yaşayan yaratıkla ilgili hiçbir şey bilmiyorlar. İlerisi için bu durum ne kadar iyi orası da size kalmış. Evet, Do You Copy böyle bir oyundu. Çok kısa olmasına rağmen atmosferi, farklı sonları ve farklı yolları ile birlikte bence oynaması gayet eğlenceliydi. Umarım sizler de bu videodan keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.